Nihayetinde ilk toplantıda da hepinizin malumları olduğu üzere e, Başkanlık Divanı'nı iktidar tamamen kendi eline geçirdi. Fezlekeleri iade etmiş Sayın Başkan. Fezlekeleri iade etmesinin sebeplerini kendi açıklamasına göre de dizin pusulalarının eksik olduğunu beyan etti. Fakat dizin pusulalarının olduğunu biz tespit ettik. Ve yetkisiz bir şekilde savcılığa tekrar iade etmesi e, çok enteresan. Bu konuları görüşmek üzere üç gün önce e, muhalefet partileri milletvekilleri olarak komisyon başkanına dilekçemizi sunduk. Derhal toplantıya çağırın. Neden gönderdiniz? Ee, bunun sebebi nedir? Komisyonu toplamadan bu hakkı nereden buluyorsunuz diye. Ama sonuç itibariyle bugünkü saat on beşte yapılması gereken ve iç tüzük anayasaya e, uygun olan üçte bir imzayı toplamamıza rağmen başkanımız maalesef komisyonu toplamamıştır. Şu anda e, hayır efendim gelmedi.
Başkan Bey geldi mi?
Muhalefet Partisi'nin milletvekilleri ve oraya imza koyanların dışarısında başkan da gelmedi, Sayın Başkan da gelmedi. İktidar Partisi'nin hiçbir üyesi gelmesi, gelmedi. E, nihayetinde e, bu toplantıdan ayrılmış bulunuyoruz.
Ne, ne anlama geliyor gelmemesi başkanın?
Ne anlama geliyor? Bunu uzatmaya çalışıyorlar. Bunu böyle anlıyoruz. Ee, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce gündeme gelsin istenmiyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yapmış olduğu ki iddia edilen bu e, yolsuzluk ve